Herkese merhaba çocuklar. Bu akşam sizlere yine söz verdiğim gibi bir masal anlatacağım. Umarım masalımı beğenirsiniz. Delikanlı Sözler. Hayallerimin hep peşinde koşmayı ya babamdan ya annemden öğrenirdim o yaşlardayken. Hep delikanlı sözler verirdim. Haliyle bütün herkes okulda beni parmağıyla gösterirdi. Vasatın üstü 4 yıl lise arkadaşlarımla birlikte adeta ıssız bir adaya düşmüş gibi her gün girip çıktığımız okulumuzda günlerimiz bazen şen şakrak, bazen de kavgalı gürültülü geçmişti. Delikanlı Sözler hikayesi herkesin çok sevdiği ve benim de zevkle çocuklara anlattığım, yarı hüzünlü, yarı komik ama dinleyiciyi asla yasa boğmayan, zihinlere kazılacak efsane bir hikaye olarak küçük yaşımda yazmaya gayret sarf ettiğim ve okuyucuya mesaj veren bir mektuplaşma hikayesidir. Evinizin ya da okulunuzun tozlu kütüphanelerinde nadir denk gelebileceğiniz bu Delikanlı Sözler mektuplaşma hikayesinde başlangıcı aynen şöyledir. Sevgili can yoldaşım, kardeşim Ahmet. Seninle lisemizin son zamanlarında kütüphanemizde nadir bulunan Delikanlı Sözler kitabını eleştirmeye çalışırken tanıştık. <clears throat> Başlarda seninle sıkı sıkı fıkı olmasak da birbirimize zamanla çok alıştık. Edebiyat dersimizde çok işimize yaramıştı bu kitap hatırlarsan. Şimdi veya çocukken çoğu zaman hayallerimizin peşinden koşmayı ya annemiz ya da babamız öğretti. Hepimiz delikanlı sözler verdik anne babamıza. Bazen isteklerimiz ayağımıza geldi. Bazen biz onların peşinden gittik. Evlerimize geç gideceğimizi anne ve babamıza delikanlı çocuklar gibi bir arkadaşımda kalacağım anne diyerek birçok konuyu masaya yatırdık. Kimisi izin verdi, kimisi vermedi. Aslında bakarsan ben gerekeni yaptım böyle zamanlarda. Çektim sokak kafasını, gerisin geriye gittim. Yol beni bizim okulun oraya götürdü. Zifiri karanlık, ay ve yıldızlar bana yukarıdan göz kırpıyorlar. Açıkçası bu mektupta okulumuzda okunan kitabın ismini yazmanı beklemiyordum. Bu tozlu raflarda bulunan Delikanlı Sözler isimli bir mektuplaşma hikayesi olduğu için rafa zor sığar diye çok korktum. Nasıl sığdırmışlarsa o tozlu rafa cidden helal olsun. Hatırlar mısın Ahmet? Kitabı eleştirirken kütüphanemizin arkasında saklı 3 tane minder konurdu. Yorulunca seninle oraya otururduk. Şimdi oraya oturmayı yasaklamışlar. Kimse oturamıyor.
Kapının hemen girişinde kırmızı beyazlı sandalyeler var. Ancak oraya oturabiliyoruz. Neyse canım. Canım kardeşim. Benim seninle beraber eleştirmeye çalıştığımız kütüphanemizin de eşsiz ve bir o kadar da kalın kitabı Delikanlı Sözler isimli kitabımızı okuduğum her an çok mutluyum. Bundan sonraki kitap ne olur bilmiyorum sevgili kardeşim ama umarım eleştirirken daha çok güler ve asla ağlamayız seninle birlikte. Şimdilik esen kal kardeşim Mustafa. Kardeşim gibi gördüğüm lise arkadaşım Ahmet'le işte bu söylediğim Delikanlı Sözler kitabını kütüphanemizde eleştirirken tanışmıştık. Vasatın üstü geçirdiğim bu 4 yıl lise hayatımda her şey harikuladeydi. Evet, mektupta da söylendiği gibi kütüphanemizin arkasında duran rahat minderlere oturmamız yasaklanmıştı. Hocamızın talimatı vardı oturmamamız için. Bize haliyle kırmızı beyazlı sandalyeler kalmıştı ama hep delikanlı sözlerimiz vardı. Hoşça kalın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere sevgili çocuklar.